Duyduklarım bana ağır geliyor. Artık kaldıracak gücüm yok benim. Dostun acı sözü yürek deliyor. Artık kaldıracak gücüm yok benim. Artık kaldıracak gücüm yok benim.
Ben neler yazıyorum, o ne diyor?
Ama gerçekleri söylüyor. Doğru değil.
Abi de bir yorum alayım.
Hep böyle bir ömür boyu gülersiniz.
Bu kadar bencildiler, bu kadar. Bu kadar
Devam devam.
Bana göklere çıkarıyorsunuz. Fırsat bulduysa bunu.
Sait abi duydun değil mi?
Sen devam et, arkandayız aşkım.
Kader yollarımı kesip bekledim.
Bir daha söyle.
Kader yollarımı kesip bekledim. Yüreğime derdi gamı yükledim. Az gördün üstüne daha ekledim. Artık kaldıracak gücüm yok benim. Artık kaldıracak gücüm yok benim.
Ne yaşattın ya çok.
Çok güzel. Sorarlar derdimi söylemez oldum. Hep içime attım, kederle doldum. Baharı görmeden sararıp soldum. Artık kaldıracak gücüm yok benim. Artık kaldıracak gücüm yok benim. Tevrizi der, eş dost diye kanarım. Ben herkesi kendim gibi sanarım. Emeklerim boşa gitti yanarım. Artık kaldıracak gücüm yok benim.
Ben de sen yazdın sanıyordum. Tevrizi ablanın. <laughs> Ee, Ankara'da yaşayan Tevriz Çiçek ablama ait şiir.
Yanlış anlaşılma oldu.
Ee, espri olsun diye. <laughs>